Hola! Bugün bir Endülüs yemeği yapıyoruz. Cordoba'dan efsane bir tarif. Çok lezzetli ve uygun fiyatlı geleneksel bir İspanyol yemeği. Rabo de toro, kırmızı şarap ve sebze soslu dana kuyruk. Hazır mısınız? Hadi bakalım başlıyoruz. Malzemeler açıklamada var. Sebzeler ile başlıyoruz. Birincisi bir soğan, dikkatli kesiyoruz. Ondan sonra havuç, minik minik kesiyoruz. Şimdi pırasa, minik minik aynen kesiyoruz ve çok dikkatli. Renk için biber. Aynen temizliyoruz ve kesiyoruz. Biraz sarımsak, bıçakla açıyorum ve minik minik kesiyorum. Şimdi patates garnitür için bu kadar büyük küp küp kesiyorum. Et hazırlama zamanı. İstediğiniz kadar tuz, istediğiniz kadar karabiber. Bizim düdüklü tencere hazırlıyoruz. Zeytinyağı. Birincisi et dokuyoruz. Sadece biraz kızartıyoruz. Kahverengi oluyor. Çıkartıyoruz. Şimdi sarımsak, soğan, pırasa, her şey karıştırıyoruz. Biber, aynen, havuç, her sebze yumuşak. Şimdi biraz domates, rendes domates sosu.
Tekrar bizim et dokuyoruz. Ve su. Üstünü bir iki parmak geçince kadar su koyuyoruz. Opsiyonel kırmızı şarap. Çok güzel bir tadı. Olmadan da güzel. Biraz ekstra su ve tencere kapatıyoruz. Önce yüksek ateşte pişiriyoruz. Düdükten sonra iki saat orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bizim patates kızartıyoruz. İstediğiniz kadar tuz. Öyle. Biraz kahverengi, harika. Hazır. Şimdi düdük tencere açıyoruz. Oo, inanılmaz güzel kokuyor. Bizim et çok dikkatli çıkartıyoruz. Çok yumuşak. Hmm. Ve şimdi rende ile bizim özel sos hazırlıyoruz. Şimdi hazır mısınız? Sosu döküyoruz. Patates ve biraz renk. Yanına kırmızı şaraplı güzel oluyor. Hmm, deneme zamanı. Oo, çok kolay çıkıyor. Sos ile. Hadi bakalım nasıl çıktı? Oo, inanılmaz güzel. Mükemmel bir yemek. Buen provecho. Afiyet olsun. Adios.